Hocam peki şöyle baktığımızda mevzuya. Amerika Birleşik Devletleri işte Avrupa'yı esir aldı dedik. Şimdi bizim hemen yanı başımızda bir de Yunanistan'ın her yerini almış durumdalar. Sadece her yerini değil, askerleri de orada her yerden Yunanistan'da yönetiyorlar gibi bir durum var. Türkiye ne yapacak hocam? Bu kış zor geçecek Avrupa için. Türkiye hazırlıklı duruyor ve bu kış Yunanistan konusu sanki Türkiye'nin önüne çok daha fazla sürülecekmiş gibi geliyor. Türkiye bu dünya düzeninde kendisini nasıl konumlandırmalı?
Aa, çok güzel. Şimdi Yunanistan meselesi aslında birkaç yıl öncesine giden bir olgu. Sadece birkaç yıl önce değil, tabii bunun evveliyatı da var ama işlerin bu noktaya gelmesini sağlayan süreç birkaç yıl önce Dede Ağaç'tan başlayarak Yunanistan'ın diğer bölgelerinin silahlandırılması mevzuydu. Şimdi düşünün, Yunanistan'la aynı kulübün içerisindeyiz biz, değil mi?
Evet, NATO.
NATO'nun içerisindeyiz. Ve NATO'nun içerisindeki müttefikler asla kavga etmezler. NATO'nun o yazan şeylerine göre, ondan sonra yönergelerine göre kavga etmemeliler. Ama her nasılsa Amerika Birleşik Devletleri bunlardan bir tanesine her türlü askeri teçhizatı yığıyor. Ona her türlü ekipmanları veriyor. Yani Yunanistan'a. Her türlü ondan sonra kendi komşusunu tehdit edebileceği imkan ve olanakları sunuyor. Ama diğer tarafta bu müttefikine, sözde müttefiki olan Türkiye'ye diyor ki hayır diyor, ben sana diyor işte F-16'ların satışına izin vermiyorum. F-35 anlaşmasından çekileceksin. Ondan sonra senin ihtiyacın olan bir takım sistemleri sana sağlamıyorum. Peki bu nasıl?
S-400'ü almasaydın keşke falan diyor.
S-400'ü almasaydın diyor. Halbuki diğer bir taraftan bakıyorsun Yunanistan S-300'leri hazır hale getiriyor. Bizim jetlerimize kilitliyor. Bunları yapıyor ama Yunanistan'a hiç kimse bunları neden yapıyorsun diye sormuyor.
Amaçlar ne hocam?
Amaçları şu, açıkça Türkiye'nin geçtiğimiz 5 yıldan itibaren ciddi anlamıyla ekseninin kayıp artık kendi bağımsızlık rotasına doğru gitmesi dünyadaki bu hegemonu, büyük hegemonu endişelendiren bir faktör. Çünkü Türkiye'nin jeopolitiği çok önemli. Ne Amerika Birleşik Devletleri ne de Avrupa bundan vazgeçemiyor. Ama bir noktada artık kopmanın olacağını görüyorlar. Türkiye'nin artık daha fazla Avrasya'daki sistemle içli dışlı olmaya başladığını. Çünkü Türkiye'de görüyor kendisine yönelik müteveccih bir takım şeyler var. Buradan gelen tehditler var. Bu tehditleri Türkiye nasıl savuşturacak? Kendisine sözde müttefikleri hiçbir yardımda bulunmuyor. Tamam. Mümkün olabilecek bütün bağları da kesme yönünde adımlar atıyorlar. Sana ikinci sınıf, üçüncü sınıf kompartımanda o şeyi de bulunuyorlar.
Yer veriyorlar.
Ondan sonra yer veriyorlar. Sen üçüncü sınıfta oturacaksın. Ama senden çok daha aşağıda konumu olan ülkeler, ondan sonra jeopolitik olarak çok fazla önemi olmayan ülkelere biz daha birinci sınıfta yer veriyoruz. O zaman Türkiye'de doğal olarak şunu diyecek. Kardeşim, yani ben de sonuçta dünya ekonomisinde ve dünya sisteminde belirli ağırlığı olan bir ülkeyim. Beni de böyle üçüncü sınıf, ikinci sınıf halde tutamazsınız. Bana hasta adam muamelesi yapamazsınız.
İşte Türkiye kendi bağımsızlık kodlarına dönüşünün bir anlamıyla faturasını burada ödüyor. Türkiye'ye bu şekilde ödetmeye çalışıyorlar.
Kendi bağımsızlık kodlarına dönüş.
Dönüş. Bu çok önemli bir şeydir.
Çok güzel.
Türkiye bu bağımsızlık noktasına en azından belirli noktalarda kendi kendisine yetebilecek noktaya doğru geldiği andan itibaren artık NATO ve ittifak ülkeleri açısından bir tehdit unsuru haline geliyor.
Şeyi merak ediyorlar herhalde hocam.
Aynen Rusya gibi.
Türkiye'nin elinde tam olarak ne var? Şimdi Rusya'yı gördüler biraz Ukrayna'da. Türkiye'nin de elinde ne var? Sanki hani bir görelim bakalım der gibiler sanki.
Öyle, Türkiye'nin elinde çok fazla şey var. Birincisi Türkiye'nin konumu, özellikle Karadeniz'e Çanakkale üzerinden açılması, Boğazlar üzerinden açılması muazzam bir üstünlüktür.
Savunma sanayi.
Savunma sanayi olağanüstü derecede bir şeydi. Çünkü Türkiye bakalım 2008-2009'daki bu Gürcistan olayında Boğazları kapattı diye Türk ordusuna ne yapıldı? Ciddi anlamıyla kumpas olayları meydana geldi değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Sonra Balyoz, Ergenekon.
Balyoz, Ergenekon ve diğerleri meydana geldi. Bu aslında mesajdı. Siz bize orayı kapattınız, biz de size bu şekilde cevap veriyoruz. Sizin bütün yetişmiş olan, ondan sonra iyi durumda olan ve strateji geliştirebilecek beyinlerinizi içeri alıyoruz.
Şerefli komutanların hepsini içeri aldılar.
İçeri alıyoruz. Ve ne oldu? Ama orada durmadı olay. Tabii yeniden devam etti. Projeler, özellikle Milgem projesi başta olmak üzere, bizim İHA'lar, SİHA'lar, ondan sonra Anka'da dahil olmak üzere, Bayraktarlar'da dahil olmak üzere bütün bu süreçler hızla devam etti. Türkiye bir şekilde kendi kullanabileceği stratejik üstünlüğünü kullandı. Buradaki gelişmesine savunma sanayi olarak devam etti.
Ve daha açıklanmayan çok şey vardır hocam, değil mi yani?
Ama aynı zamanda altyapı projelerine de devam etti Türkiye. Yani Çin'den başlayarak ta Portekiz'e kadar gitme potansiyeli olan bu ulaşım ağlarını, demiryolu ağlarını Türkiye çok iyi bir şekilde geçtiğimiz yıllarda devam ettirdi. Bu projelerle beraber devam ettirdi. Tabii bu bir noktadan sonra artık ittifak ülkeleri açısından bir tehdit algısına dönüştü. Tamam. Yani sen artık Kıbrıs'ı da tehdit eder hale geldin demeye başladılar. Orada işte bir takım doğalgaz sondajları yapmaya başlayacağını söylüyorsun. Ondan sonra Yavuz gemisini gönderiyorsun, diğerlerini gönderiyorsun oraya. Dur bakalım sen nasıl bunu yapabiliyorsun? Ama sonuçta Türkiye'ye karşı bir takım tatbikatlar yapmadılar mı? Noble tatbikatı neydi? Yani bir şekilde mitolojiden örnekler vererek bizi tehdit etmeye başladılar. Öyle değil mi? Mitolojiden örnekler vererek bakın sizi keseriz tamamen. Ondan sonra şey yaparız mesajını vermeye başladılar. Türkiye de buna karşı kendi tatbikatlarını yaptı.
Ne olacak hocam peki? Türkiye yani Şangay Beşlisi konusunda Daha ciddi adımlar atacak mı? İşte orada bulunmak zaten çok önemliydi. Ama üyelik konusunda Batı dünyasıyla politikası, NATO için Türkiye çok önemli duruyor ama bir yandan da.
Evet. NATO vazgeçemiyor bir türlü.
Vazgeçemiyor, evet.
Neden? Çünkü NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip. Aktif halde savaş anlamında yani olaylara, harekatlara katılabilirlik anlamında Türk savunması muazzam derecede önemli. Şimdi böyle bir şeyi kaybederse bu sefer NATO'nun güney kanadını tamamen kaybetmek tehdidiyle karşı karşıya. Bakın İtalya'da en son yaşanan gelişme, seçim sonuçları neyi haber veriyor? Artık Avrupa Birliği'nin güney ve hatta NATO'nun da güney kanadının kaybedilme riskinin çok yüksek olduğunu bize haber veriyor. Tamam? O bakımdan Amerika bu bölgedeki diğer küçük rol modellerine, Yunanistan gibi ülkelere ne yapıyor? Yığınak yapıyor. Buradaki tehditleri görüyor. Türkiye'de çıkma şeyiyle karşı karşıya kalırsa bu sefer diyor ki Türkiye'yi adalar üzerinden tehdit ettiririm.
Türkiye ile Yunanistan karşılaşır mı hocam?
Diğer noktalardan
Yani o sıcak mevzu yaşanır mı?
sıcak mevzu yaşanabilir fakat sıcak mevzu işinin tamamen böyle bir katastrofi haline alması istenmez. Bir şekilde Rusya ve Çin yine müdahalede bulunurlar.
Belki Kardak gibi bir kriz olabilir belki.
Türkiye'yi yine desteklerler. Yunanistan'daki muhalefet artık der ki demedi mi? Syriza Partisi ne dedi? Dedi bakın dedi siz tuzağa çekiliyorsunuz dedi.
Çipras diyor.
Çipras diyor bunu. Diyor ki bakın diyor yani Mitsotakis'i ve diğerlerini uyarıyor. Siz diyor tuzağa doğru gidiyorsunuz. Yarın bir gün diyor işler aynen Ukrayna'daki gibi olduğunda Avrupa ve Batı diyecek ki, NATO diyecek ki sizi destekliyoruz, hadi savaşa girin. O zaman dımdızlak bizi ortada bırakacaklar. Ortada kalacağız. Sonra ne olacak? Sonraki arkasında hiç kimse arkasında durmayacak Yunanistan'ın. O adalar hızlı bir biçimde bir anlamıyla Türkiye'nin sisteminin içerisine evet dahil edilmiş olacak.
Klimayı yükseltelim arkadaşlar.
Yani hızlı bir biçimde kaybetme riskiyle de karşı karşıya. Neden? Silahsızlandırma sözü vermesine rağmen orayı silahlandırıyor.
Yani Yunanistan Türkiye'nin müdahalesinde adaları hızlı bir şekilde kaybedebilir.
Kaybeder. Çünkü bizim ordumuzun ciddi anlamıyla manevra kabiliyeti var. Yunanistan'ın öyle bir kabiliyeti yok. Biz bunu Afrin operasyonlarında gösterdik. Ondan sonra diğer alanlarda 2015'te, 2016 yıllarında gösterdik. O bakımdan açık ve de net. Türkiye'nin manevra kabiliyeti var. Ordusunun savunma üstünlüğü var. Her açıdan hem karada hem denizde hem de havada. O bakımdan Yunanistan'ın yapabileceği bir takım manevralar çok hızlı bir şekilde püskürtülebilir. Ve bir de S-400'ler kilitlenecek olursa eğer işte o noktadan itibaren hava unsurları neredeyse uçamaz hale gelir.
Evet. Neredeler acaba?
Şimdi böyle bir krizin yaşanmasını Amerika'da bir noktadan itibaren istemeyecektir. Çünkü ciddi bir prestij kaybı olacaktır. Bu sefer Amerika'nın kendi hinterlandını koruyamadığı, ciddi anlamıyla kendi bulunduğu hegemonyası içerisindeki bakiyelerine o desteği veremediği gözüktüğü andan itibaren bölgedeki NATO unsurları hızlı bir biçimde gemiyi terk etmeye başlayacaklardır. Tamam. Almanya'sından tutun Fransa'sına kadar hepsi kaçmak için yol gözleyeceklerdir. Ve o noktadan itibaren NATO'nun gerçek anlamıyla ölümü gerçekleşmiş olacaktır. Çünkü NATO sadece bir savunma birliği değildir Türker. Aynı zamanda bir ekonomik birliktir de.
Doğru.
Eğer NATO olmazsa Washington'ın ve aynı zamanda Pentagon'un egemenliği dünya üzerinde hegemonyası tamamen sarsılır. O bakımdan bu çok önemlidir. NATO bu işlerin yürütüldüğü aygıttır. O bakımdan Brüksel'deki sistemde şu an hızlı bir biçimde çatırdıyor. Türkiye'nin Şanghay Beşlisi'ne hızlı bir şekilde girecek olması, hatta BRICS'te, BRICS tabii Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin, Güney Afrika'yı daha da güçlendirecektir.
Brezilya, Russia, India, China.
İran'la beraber bu sistemin içerisine dahil olması ve bu noktadan itibaren BRICS-T ismiyle anılıyor olacaktır. Ve tabii Türkiye'de girecektir çünkü pazarı aktif, 85 milyon nüfusu var.
Gelişmekte olan ülkelere Türkiye'de o birliğe katılırsa.
Genç nüfusu olağanüstü derecede iyi durumda, çalışabilir durumda. Avrupa gibi yaşlanan ve üretimi artık sürdüremez durumda olan bir yer değil. Türkiye çok iyi bir genç nüfusa sahip ve bu doğru biçimde kullanıldığında önümüzdeki süreçte Türkiye'nin pek çok Avrupa Birliği üyesi ülkenin de önüne geçmesi hiç işten bile değil. Tamam. O yüzden mevcut dünyada alternatif olmaya çalışan birlikler, Şanghay İşbirliği Örgütü, BRICS gibi yapılar Türkiye'yi de içlerine almak istiyorlar. Çünkü böylece daha da kuvvetlenmiş, daha da güçlenmiş olacaklar.
Hocam biz biraz içerideki bu siyasi kısır tartışmalardan dolayı mıdır ki Türkiye'nin tam olarak bu derece öneme haiz olduğunu anlayamıyoruz ya da anlatılamıyor.
Evet.
Ve sanki biz çok büyük bir krizin içindeymişiz. Evet, enflasyon var, elbette var. Bunu kimse inkar etmez zaten.
Aklı başında olan hiç kimse inkar etmez.
Ama evet, yani ama sanki öyle bir tablo çiziliyor ki Türkiye yalnızlaştı. Türkiye diğer ülkelerden çok kopuk.
Yok.
Bu yanlış o zaman hocam.
Bu tamamen hatalı bir varsayım. Türkiye'nin elbette diğer ülkeler gibi yanlış politikaları oldu. Bazı saplandığı noktalar oldu.
İlla ki.
Bakın ama Suriye konusunda, Mısır konusunda, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan.
Suriye, Mısır.
Şimdi Türkiye tamamen o politikalardan geri dönerek kendi ulusal çıkarlarının, kendi aile çıkarlarının yörüngesine daha hızlı biçimde dönebileceğini gösterdi. Ve şimdi biz bu noktadan itibaren neyi görüyoruz? Türkiye artık bölgedeki ülkelerle beraber kendi Ön Asya'daki, Ön Avrupa'daki, Arka Avrupa'daki birliğini oluşturma noktasına bile gelebilir. Türkiye'nin bu derecede bir önemi var. Yani bizim bulunduğumuz coğrafya tarih boyunca uygarlıkların ve medeniyetlerin oluştuğu ve dünyanın, insanlığın kaderinin belirlendiği önemli bir nokta olması açısından çok özel bir bölge. O bakımdan biz ne kendimizi böyle çok uçarı bir noktada görelim ne de cüceleştirelim. Ama bulunduğumuz yer gerçekten insanlık ailesinin faziletli noktası, doğru bir noktası olmaya doğru giden bir yön. O bakımdan Türkiye kendi potansiyellerini doğru biçimde kullanacak olursa, içerideki anlamsız, lüzumsuz tartışmalarını bitirecek olursa ve tek vücut olarak önündeki engelleri aşma noktasında irade gösterecek olursa Türkiye'nin önüne hiçbir engel çıkamaz. Çıktığı andan itibaren de o buzdağları erir. Tamam? Hızlı bir biçimde gider. Yani Türkiye içinde bulunmuş olduğu şu anki enflasyonist sarmalı da hızlı şekilde aşabilir. Ondan sonra kendisine müteveccih gelen bir takım kaotik planları da çok hızlı bertaraf edebilir. Bütün bunların olabilmesi için içeride kendi birliğini doğru biçimde kuracak. Doğru bir takım ekonomik modellere, aynen BRICS ülkelerinin, aynen Şanghay İşbirliği Örgütü'nün gittiği gibi gitmeye başlayacak. O noktadan itibaren Türkiye esaslı rotasını bularak daha da bağımsız hale geliyor olacak. Tamam. Daha da kendi kendisini ayakları üzerinde kaldırabilir noktaya geldiği andan itibaren Türkiye'nin artık batıya olan bağımlılığı veya dışarıdan sıcak sermayenin gelmesine olan bağımlılığı azalmış olacak. İyice aşağıya inmiş olacak.